Üzgünüm Ishaani. Olmaz.
Olamaz ne demek?
Olmaz olmaz demek. Yani teyzemin dediklerine katılıyorum.
Ranveer konu söylemek değil, anlamak üzerine. Kızının ne hissettiğini anlamıyor.
Ne istiyorsun Ishaani? Parul'u daha önce evlenmiş biriyle mi evlendirelim yani?
Ranveer sen de biliyorsun Dişa...
Evet biliyorum, Dişa onu terk etti. Ama onlar hala boşanmadı. Yani Parul bütün hayatını Dişa bir gün dönerse diye mi yaşayacak? Dişa'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Ya da dönüp dönmeyeceğini.
Ranveer sence Dişa dönecek mi? Kocasını ve çocuğunu evliliğinin ilk ayında bırakan biri geri döner mi sence yani? Ranveer lütfen. Bu evliliğin bir önemi yok. Mahkemeye gidip evliliklerini düşürebiliriz. Dişa dönse de dönmese de hiçbir hakkı kalmaz. En önemlisi ise Parul Manas'ın çocuğunu kabul ediyor. Onu ne kadar sevdiğini gördün. O çocuğu Parul'dan daha çok kimse sevemez. Bu bağ herkesi mutlu edecektir. Bununla kimin derdi olabilir?
Bir sorun var Ishaani. Sen sadece Parul'u düşünüyorsun. Ailesi ve toplumu da düşünmelisin.
Ranveer toplum aileyle kurulur. Manas konusundaysa ben onunla konuşurum. Dişa'yı beklemenin anlamsız olduğunu açıklarım. Bu evlilik için elinden geleni yapması gerek.
Ishaani, sadece bir kişiyi dinleyerek evliliğe karar veremezsin. Kabul ediyorum. Herkes bir gün aşkı bulacak. Parul da bir gün aşkını mutlaka bulacaktır.
Tanrı biliyor ki bu evlilik...
Ishaani lütfen, geç kalıyorum. Yeterince konuştuk. Şirketim şu ara çok sıkıntılı. Önemli bir toplantıya gitmem gerekiyor. O yüzden sonra devam ederiz. Tamam mı? Dürüst olmak gerekirse devam etmek istemiyorum.
Ba Bay Ranveer gelmiş. E siz, siz burada ne...
Neden? Gelmemeli miydim? Çalışanıma bütün planını anlatmışsın. Beni gördüğüne mi şaşırıyorsun?
Hayır. Yani yani buraya haber vermeden geldiniz. Ona şaşırdım.
Böyle işler kimseye söylemeden yapılır.
Ee, e, tamam. Ee, buyurun. Oturun. Oturun, oturun. Lütfen. Rahatınıza bakın. Oturun, oturun, gelin.
İşte elmaslar. Satmak istiyorum. elli milyon.
Bunları gerçekten satmak istiyor musunuz? Yani yani demek istediğim, pazar şu ara çok sıkışık. Herkes cebindeki parasından oluyor. Ne müşteri ne de alıcı var. Bankalar bile kredi vermeyi reddediyor.
Her şeyin farkındayım. Bana sadece fiyatını söyle.
<laughs> İlk önce elmaslara bakmam gerek. Bakmadan nasıl söyleyeceğim? Çok iyilermiş.
Ne kadar alacağım?
kırk beş milyon rupi.
Sadece o kadar mı?
<laughs> Bu krizde kırk beş milyona dua etmeniz gerek. Ve evet, Manas size söylemiş olabilir. Bunları hiçbir belgelendirme olmadan alacağız. Böylece sigorta şirketinden elli milyonu geri alabileceksiniz. Hiç çabalamadan doksan beş milyon kazanacaksınız efendim. doksan beş milyon rupi. Daha fazla istiyorsanız dükkanımı alabilirsiniz. Ee, o zaman anlaştık mı? Ne diyorsunuz?
Şirket çok sıkıntıda ve düğün var. Kabul ediyorum. Tamam, satacağım.
Başınız mı ağrıyor?
Evet. Başım ağrırken düzgün düşünemiyorum. Yani hiç, hiçbir şeyi düzgün anlayamıyorum. Kafatasım çatlamak üzere.
Yani bu demek ki bu anlaşmayı bir daha mı düşünmek istiyorsunuz? Yoksa dolandırıcılık yapmaktan mı korkuyorsunuz?
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Ne dediysem odur. Şu an hedefimden başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Tamam. Tamam, sorun değil. Aa, işte bu da sizin kırk beş milyon rupiniz. Bakabilirsiniz. İsterseniz sayın. Ben de saydım. Elmaslarınızı satacağınızı biliyordum.
Buna devam etmek istemiyorum. İyi. O zaman ben de istemiyorum.
Hadi Ishaani aç şunu.
Sadece bir arama mı? Altı ayda değişmişsin Ranveer. Benimle kavga bile etmiyorsun. Vay be. Ne güzel.
Efendim, Bay Ranveer. Efendim, telefonu kabul etmiyor maalesef.
Telefonu ona tut. Eğer hemen o telefonu eline almazsan, o zaman Mala da bizi dinleyecek. Sen konuşana kadar konuşmaya devam edeceğim.
Teşekkür ederim.
Aman tanrım, ne kadar da öfkelisin. Gerçekten. Şu an yüzünün halini görmeliyim. Çünkü sinirlendiğin zaman çok güzel oluyorsun.
Ranveer ben...
Ne? Ne zaman görüşelim?
Biliyorsun. Ucuz numaralarına kanmam. Seni dinlemeyeceğim. Çünkü beni sevmiyorsun. Sadece rol yapıyorsun. Eğer sevsen beni yok saymazdın.
Şu an yanımda şoförüm olmasa seni ne kadar sevdiğimi söylerdim. Sen de bu tavrı bırakıp seni seviyorum derdin.
Şoförün mü yanında? Gerçekten mi? Çünkü eve geldi de. Geç saate kadar çalışacağından onu önce gönderdiğini biliyorum. Yalan söyleme bana.
Ama seni gerçekten seviyorum.
Öyle mi? Peki. Kanıtla o zaman.
Kanıtlamak mı? Nasıl?
Bilmediğin bir şeyi yapacaksın.
Tamam, dinliyorum. Sevdiceğim için ne yapacağım?
İlk olarak bu lakapları bırakacaksın.
Ve Manas'la konuşacaksın. Ranveer dinle. Ciddi olduğunu biliyorum. Ama Parul kardeşin gibi. En azından bunu yapmalısın. Manas'la sadece bir kere görüş. Ne istiyormuş öğren. Sadece bir kereliğine. Sonrasında benden ne istersen yaparım. Söz veriyorum.
Peki öyle olsun. Onunla konuşacağım. Şimdi eve geliyorum. O yüzden ilk onunla konuşup sonra eve geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Efendim, duyamadım.
Tabii ki. Hala sana sinirliyim. Sen gidip Manas'la konuşana kadar bu tonda konuşacağım. Kapı kapanıyor. Acele etsen iyi olur. Görüşürüz canım. Hoşça kal.
Dur bir dakika. İnsanlar evlilikle ilgili ne derse desin. Ben zaten bitmişim. Karım sürekli hayatıma hükmediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.